Bu arada kaydetmemişiz. Şimdi açtım. Evet. Neyi yaptık çocuklar? Ee, videoyu şimdi açanlar için söylüyorum. Sayfa seksen sekizde sadece şu ana kadar yaptığımız sayfa seksen sekizde Türkçe parçasıyla ilgili soruları yaptık. Sayfa seksen sekizdeyiz. Türkçe parçasının sorularını yaptık. Sayfa seksen sekizde parçanın sorularının cevapları şu anda ekranda görüyorsunuz. Evet, yavaş yavaş geçiyoruz bu sayfayı çocuklar. Siz yazamadıysanız videoyu izleyip e, yazabilirsiniz. WhatsApp'a göndereceğim videoyu YouTube üzerinden izleyip cevaplarını yazabilirsiniz. Şimdi daha fazla vakit ayıramayacağız. E, sayfa doksan biri açmam, e, geçmemiz lazım. Sayfa doksan biri açalım çocuklar. Sayfa doksan biri açalım. Şimdi sayfa doksan biri ben dün ödev vermedim. Bilerek ödev vermedim. Çünkü atasözleriyle ilgili bir etkinlik. Ee, atasözlerinden bahsetmiştim ya az önce ben size. Tekrardan bahsedeyim bu etkinliğe başlamadan önce. Sayfa doksan biri açın, bekleyin. Sadece beni dinleyin. Şimdi atasözleri var dedik. İşte yıllar yıllar önce, seneler önce e, kimin tarafından söylendiği belli değil, söylenmiş. Güzel sözler oldukları için bu dilden dile yayılmış, ülkeden ülkeye yayılmış ve günümüze kadar zamandan zamana geçmiş ve günümüze kadar bu atasözleri gelmiş. Bu atasözleri nedir? Ee, işte bize ders verir, öğüt verir, bir konuda bilgi verir, ders verir, öğüt verir. Bu tarz şeylere biz atasözü, bu tarz böyle cümle şeklindeki sözlere atasözü diyoruz. Evet, şimdi bakın burada. Mert dersi dinle. Evet, burada bazı atasözleri vermiş ve anlamları verilmiş. Ee, bakın neymiş mesela? Bugünün işini yarına bırakma diye bir atasözü varmış. Bu atasözünü siz çok defa duymuşsunuzdur belki annenizden, babanızdan, büyüklerinizden. Bugünün işini yarına bırakma derler. Aslında o bir atasözü. Ne demekmiş bunun anlamı neymiş? Bir kişinin işinde iyi ve becerikli olduğu yaptığı işlerden anlaşılır.
Mı? Yok. Bu değil bunun anlamı. Bunun anlamı şu. Buradaki. Bir dakika. Eşleştirelim. Eşleştirme bu. Ha, eşleştirme. Bu bugün işini yarına bırakmayla onun anlamı nedir? Budur. Bugün yapılması gereken bir işi daha sonraki zamanlara bırakma anlamındadır. Bu kutuyla bu kutuyu eşleştirelim. Ben de eşleştiriyorum. Bu kutuyla bu kutuyu eşleştirdik çocuklar. Evet, bugünün işini yarına bırakma atasözünün anlamı neymiş? Bugün yapılması gereken bir işi daha sonraki zamanlara bırakma demektir, değil mi? Bunu annenizden, babanızdan, büyüklerinizden sık sık duyuyorsunuzdur. Oğlum hadi ödevini yap, bugünün işini yarına bırakma. Hadi kızım ödevini yap, hadi odanı topla, bugünün işini yarına bırakma diye bu atasözünü daha önce mutlaka işitmişsinizdir. Evet, diğer atasözümüz neymiş? Fakirlik ayıp değil.
Ben öğretmenim
Evet, fakirlik ayıp değil, tembellik ayıptır diye bir atasözü varmış. Fakirlik ayıp değil, tembellik ayıptır. Bunun da anlamı şu en alttaki kutucuk çocuklar. Yoksulluk utanılacak bir şey değildir, çalışmamak en büyük ayıptır demekmiş. Bu kutuyla ikinci kutuyla da bunu eşleştiriyoruz. Evet, gerçekten de öyle değil, öyle değil mi çocuklar? Fakirlik ayıp değildir aslında. Tembellik, çalışmamak ayıptır. Bize bu atasözü bunu söylüyor. Bunun da anlamı bu. Adamın iyisi iş başında belli olur. Son atasözümüz anlamı ne? Onda bir tane kutu kaldı zaten. Bir kişinin işinde iyi ve becerikli olduğu yaptığı işlerden anlaşılır demekmiş bu atasözü de. Evet. Bu atasözlerini eşleştirdik çocuklar. Sizler bu atasözlerinden hangilerini daha önce duydunuz? Birinden. Kim söylemek ister? Bu atasözlerini hiç duydunuz mu? Hatice?
Öğretmenim ben bugün işini yarına bırakmayı buldum. Sadece bunu duyarım ben genellikle.
Kim söyler? Annen baban söyler. Kimden duydun?
Annemlere, annemden de babamdan, abilerimden duyarım.
Evet.
Biraz da filmlerde izlediğimden duyardım.
Evet, çok yaygın bir atasözü değil mi? Bugünün işini yarına bırakma. Başka bu atasözlerinden duyan var mı? Zerrin?
Ben buradakilerden duymadım ama.
Hiç duymadın mı? Başka ne duydun?
Sadece bir tane duydum.
Hangisi?
Ben aç ayı oynamazı duydum.
Bir daha söyler misin?
Aç ayı oynamazı duydum ben.
Evet, o da bir atasözü değil mi? Birazcık komik bir atasözü. Aç ayı oynamaz. Evet, o da bir atasözüdür, doğru.
Aç ayı oynamaz.
Evet, o da bir atasözüdür, doğru. Başka Leyla, sen duydun mu bu atasözlerinde?
Ben bir tanesini bir yerdeyken duymuştum. Damlaya damlaya göl olur. Sadece onu.
E, evet, burada yazmıyor o ama e, buradakilerden sormuştum. Burada yazmıyor ama o da bir atasözüdür değil mi? Damlaya damlaya göl olur. Yani bize tasarrufun öneminden bahsediyor atasözü de. Yani bir şeyi biriktirirsek, tasarruf edersek gittikçe çoğalır demektir. Başka duyan var mı? Atas, buradaki atasözlerini veya başka atasözü hiç duydunuz mu? Deniz Rüzgar, siz ne, hangi atasözünü duydunuz?
Bugünün işi bugün o gün bırak o, o gün bırakma çünkü niye o iş birikirse daha çok çalışmış olursun.
Evet. Yani ilk atasözünü duydunuz. Bugünün işini.
Yani birikir o iş.
Evet. Muhammed sen?
O iş.
Sen hangi atasözünü duydun?
Öğretmenim ben damlaya damlaya böyle olur ve ve burada buradaki ilk baştaki bugünün işini yarına bırakmayı duydum ben.
Evet. Bugünün işini yarına bırakma. En buradakiler arasında en çok kullanılan, yaygın olan o değil mi? Halil?
Öğretmenim ben gülme konu Öğretmenim ben gülme komşuna gelecek başına duydum.
Evet, o da çok yaygın bir atasözü. Doğru. Gülme komşuna, gelir başına diye bir atasözü var değil mi? Çok doğru. Bakın bize çok güzel bir öğüt veriyor. Başkasına gülersek aynı kötü şey bizim de başımıza gelebilir demek istiyor. Havin?
Öğretmenim ben sadece adamın iyisi iş başında belli olur duydum.
Evet, adamın iyisi iş başında belli olur. Evet, üç tane atasözü öğrendik. Bakın, bugünün işini yarına bırakma.
Anne
Adamın iyisi iş başında belli olur.
ben adamın
Muhammed mikrofonunu kapat. Fakirlik ayıp değil, tembellik ayıptır. Şimdi bu istediğimiz üç atasözünden birini çocuklar, bu üç atasözünden istediğimizin bir tanesini, bir tanesini seçiyoruz. Seçtiğimiz atasözünü Seçtiğimiz atasözünü e, buraya yazıp bu aşağıya yazıp cümle içerisinde kullanacaksınız ama ödev olacak bu. Yani buradan bir atasözünü seçip herhangi birini bu atasözünü cümle içerisinde kullanacaksınız. Bu ödev. Bu sayfamızın son kısmı ödev. Şurası ödev. Sayfa doksan biri.
Öğretmenim,
Efendim.
ben de bir şey diyeceğim.
Söyle Cennet. Seni fark etmedim herhalde. Kusura bakma. Söyle.
Ben burada bir tane buldum, bir de başka da duymuştum. Bugünün işini yarın bırakma duydum. Bir de komşu komşu komşunun külüne muhtaçtır. Bunu da duydum.
Evet. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. O da güzel bir atasözü.
Ben de.
Tamam.
Ben onu ben de biliyorum.
Tamam. Tamam.
Öğretmenim ben de duymuştum.
Tamam. Şimdi dinleyin. Dersimizi bitirmek zorundayız. Dinleyin. Parmağını indir. Sonra konuşuruz. Bu sayfa doksan biri tamamlıyoruz dedik. Buradaki bir atasözünü seçip bu sayfadaki buraya yazacağız ve cümle içerisinde kullanacağız. Sonra sayfa doksan iki çocuklar ödev. Bir sonraki sayfa, sayfa doksan iki ödev.
Öğretmenim doksan iki zaten daha önce ödevi. Evet öğretmenim, doksan iki ödev vermiştiniz siz bir
Ödev miydi?
Evet öğretmenim,
önceki.
Ha ha tamam tamam.
ödevdi o.
Yapmamış olanlar yapsın o zaman. doksan ikiyi yapmamış olanlar yapsın. Sayfa doksan üçü yapıyoruz ödev.
Oynayalım yüksekler, oynayalım yüksekler.
doksan üç ödev.
Oynayalım, oynayalım yüksekler, oynayalım yüksekler. Oynayalım
doksan dört ödev ve doksan beş ödev. Yani bugünkü ödevlerimiz doksan birin sonunu yapıyoruz. Son e, atasözü kısmını. doksan iki zaten önceden ödevdi. doksan üç, doksan dört, doksan beş.
Öğretmenim hayat bilgisinden vazgeçtiniz mi?
doksan altı da ödev.
Öğretmenim,
doksan altı da ödev. doksan beş, doksan altı. doksan altının sonuna kadar bitiriyoruz yani. Tamam mı çocuklar? Başka ödevimiz yok. Bir de matematikten ödevimiz var. Ee, iki sayfa. Bir de buradan ödevimiz var.
Tamam.
Bu kadar. Hafta sonu ödevlerimiz bu kadar. doksan altının sonuna kadar bitiriyoruz Türkçe'de. Evet, on,
Ders bitti mi öğretmenim?
öğretmenim ben ben biraz önceki matematik
evet, on beş dakika ara.
Görüşürüz öğretmenim.
ben biraz önceki matematik dersinde
Görüşürüz.
Habin WhatsApp'tan sor bana.
ara vermiştim. Dersini yapmıştım.
WhatsApp'tan sor Habin.